Ben ekonometri okudum e, ve otomotiv sektöründe sıradan bir çalışanım. Dolayısıyla burada bulunma sebebim ne ekonominin seyrinden bahsetmek, ne otomotiv sektöründeki gelişmeleri anlatmak. Zaten yapamam. E, benim e, burada bulunmam gezgin sıfatım dolayısıyla. E, aslında herkes geziyor. Özellikle gençler arasında gezmek çok moda bir hale dönüştü. Ekstrem geziler, işte e, otostopla geziler, bisikletle geziler, motosikletle çok uzak e, yolculuklar yapıyorlar ve her yolculukta aslında e, bir riski barındırıyor. Sanırım benim aldığım riskler e, asıl merak uyandıran şeydi e, yolculuklarıma nazaran. Bir insan tek başına neden Afganistan, Pakistan, Irak, e, Filistin, Etiyopya gibi e, pek çok ülkeye tek başına seyahatlere gider. E, Cemil Meriç'in çok sevdiğim bir sözü var. Diyor ki yaşamak yaralanmaktır ve yaralanmak güzel. Yakın çevremdeki insanlar e, genellikle fiziksel yaralanmalarımdan endişe ediyorlardı. Ama benim gittiğim coğrafyalarda en çok endişe ettiğim şey ruhsal yaralanmalarımın şiddetiydi. E, şimdi buraya döneceğim ama öncesinde bir psikolog edasıyla küçüklüğünüze dönelim diyorum. En geriye gidebildiğim üç dört yaşlarında aklımda kalan babamın ben ve abime e, Jules Verne'in e, Ay'a Yolculuk, Denizler Altında yirmi bin Fersah gibi pek çok kitabı okuduğuydu. E, anlamıyordum aslında çok fazla. E, Ay'a Yolculuk kitabı bin sekiz yüz altmış beş yılında yazılmış e, Jules Verne tarafından. Ay'a da biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında gidildi. Yani tam yüz dört yıl sonra. Babam e, bu kitaptaki yolculuğun gerçek Ay'a yolculukla ne kadar benzediğini, ne kadar yakın olduğunu anlatırdı. Ve insanın hayal kurmasının, zihnini açık bırakmasının ne kadar değerli olduğundan bahsederdi. Sen elinde bir taş varsa onu at. O e, suda oluşan harelerin nereye varacağını bilemezsin derdi. E, tabii bütün okuduğum romanlar, karşılaştığım şeyler çok mutlu sonla bitmiyordu. Ben hikayeleri küçüklük aklımda hep yeniden yazıyordum. bin dokuz yüz altmış altı yapımı Her Devrin Adamı diye bir film var. Belki izleyenleriniz vardır. sekizinci Henry ve Thomas More'un gerçek hikayesi.
Yine onu ailecek izlerken ben ortadan kayboluyorum. Baktıkları zaman kağıdı kalemi almışım. E, Thomas More'u idama götüren çok ilkeli aristokrat, düzgün bir adam idama götürüyor sekizinci Henry ve bu kararın olduğunu anladığım andan itibaren kaybolmuşum ve hikayeyi yeniden yazmışım. Ama büyümeye başladıkça artık bir kağıt kalemle mutlu sonlar yaratamayacağımı fark ettim. Çevremde savaşlar oluyor, açlıktan insanlar ölüyor, e, her gün terör haberlerini görüyorum ve ben bunun sessiz tanıklarından bir tanesiyim. Vah vah, tüh tüh, yazık, Allah iyilik versin, e, Allah sabır versin diyordum. Ve sonrasında da kendime savunma mekanizmaları geliştiriyordum. Çünkü mutlu bir şekilde hayatımı idame ettirmek istiyordum. Ama özümle olan bağı koparmaya başlamıştım. Ee, mesela anti-aging merkezleri olmuştu. Ben yaşlanmaktan korkuyordum. Dolayısıyla bu bana mutluluk veriyordu. Ya da savaşlardan korkmaya başlamıştım. O cesur kız artık dünyaları kurtaran aklında korkular sahibi olmaya başlamıştı büyümeye başladıkça. Savaşlardan korkum yüzünden savunma sanayi adı altında silah üretimini, silah satın alınmasını uygun buluyordum. Yani her türlü korkumu sermayeleştiren bir dünyanın kollarındaydım. Ve o çarkın bir parçası olmuştum. Arkadaşlarımla eğlenceli turlara gidiyordum. Uzak Doğu, e, Amerika, hemen hemen bütün Avrupa ülkeleri, hepsini gezmiştim. Ama asıl beni etkileyen şey kendi gerçekliğimden dışarıya çıkmama vesile olan gezilerdi. Ee, televizyon izlerken bir mazlum, bir zalim, bir haklı, bir haksız ilan ediyordum haberleri görünce. Ve zalime karşı, haksıza karşı inanılmaz bir öfke duyuyordum. O sırada İzzettin Abuleyş'in Nefret Etmeyeceğim adlı kitabını almıştım. Kitapta e, Gazze'li, e, kitabı yazan Gazze'li bir doktor, idealist, Harvard'lı bir doktor. Üç kızının da İsrailli tanklar tarafından öldürülmesine tanıklık ediyor. Sonrasında söylediği şey beni çok etkilemişti. Diyor ki, İnşallah benim kızlarım İsrail ve Filistin arasında barışa giden yolda son kurban olurlar. Böyle bir bakış nasıl bir bakıştı? Ben dışarıdan bu acıyla yüzleşmemişken, çok büyük öfke duyarken öfkesinin üzerine çıkabilmiş bir insanın kitabını okuduğum zaman o acizliğim yüzüme çarpıldı ve dedim ki ben bu topraklara gitmek istiyorum. Bu gerçekliğe kendim temas etmek istiyorum.
E, Gazze ve Batı Şeria İsrail tarafından ayrılmış. Gazze'ye giriş çok zor. E, nasıl gidebilirim diye atladım ve gittim. Öncelikle e, Kudüs'e gittim. İşte en koyu Yahudilerin, en koyu Müslümanların, e, en koyu Hristiyanların e, merkezi. Bu dinlerin, sevgiyi ve barışı öğreten dinlerin merkezini bu öğretinin mensuplarına karşı silahlar koruyordu. Nasıl bir paradoksa, her tarafta İsrailli askerler, silahlı İsrail askerleri doluydu. Bir minibüse atlayarak Ramallah, Beytüllahim, El Halil'e gittim. Orada insanlarla konuşmaya çalıştım ama benim ajan olabileceğimi düşündüler. Ee, ya da İsrail tarafından gönderilmiş bir insan olacağım, laf almaya çalışıyorum şeklinde düşünüldü. Ama konuşabildiğim, sohbet edebildiğim insanlar da oldu. Herkesin işkenceye, hapse atılmaya e, dair hikayeleri vardı. Bir çocukla tanıştım. E, lise çağlarında bir çocuk. E, hem bir taraftan yurt dışına gitmek, orada yaşamını sürdürmek, bir taraftan da Filistin'de kalmak ve ülkesini korumak istiyordu. E, bir hikaye anlatılır alegori olarak. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, atom bombasından nasıl korunabileceğimizin anlatıldığı bir dersten sonra küçük kız evine gelir ve annesine der ki, anne, gökyüzü olmayan bir yere taşınamaz mıyız? O da savaş olmayan bir yere taşınmak istiyordu. E, Filistin'de bu tanıştığım insanların kimileriyle bağlantım devam etti. Çok başarılı bir çocuktu Muhammed. E, Amerika'da okumak istiyordu. Okul birincisiydi. Amerika'da öğretim görevlisi bir tanıdığım vardı. Nasıl burs alabiliri araştırdık beraberce. Muhammed'le onu kontağa soktum ve Muhammed seneye Amerika'da okuyacak inşallah. Daha sonra Afrika'ya gittim. Bir İtalyan kız arkadaşım burada bana eşlik etti. Önce Addis Ababa'ya gittik. Daha sonra bir araç kiraladık. Yürüyerek gitmek için çok tehlikeliydi. Güney'e, ilkel kabilelere doğru yolculuk yapmaya başladık. Ee, ve e, güneye giderken e, yanımıza bir sürü de hediyeler aldık kendimizce. Karşılaştığım hayat, kendi gerçekliğimden dışarı çıkarak, kendi konfor alanımdan, güvenlik alanımdan dışarı çıkarak gördüğüm hayat beni bambaşka bir yere sürüklemişti. Güney ilkel kabilelere indiğimiz zaman insanlar e, bizden korktular. Biz de onlardan korktuk aslında. Tehlikeli miyiz, tehlikeliler mi? E, beyaz olarak gördükleri için çeşitli yerlerime dokundular, e, saçlarıma dokundular, birbirimizi inceledik. Her yeni gün e, yeni bir e, yaşam mücadelesiydi. Avlanmakla başlıyordu ve sonrasında da yaşama tutunma e, çabasıyla devam ediyordu.
E, bir kalemin ya da en ufak bir hediyenin bir insan üzerinde bu kadar mutluluk yarattığını modern çağdan çıkmış bir insan olarak ilk kez bu kadar yakinen gözlemliyordum. Orada yaşadıklarım çok özeldi belki ama döndükten sonraki içsel yolculuğum daha da zorlayıcıydı benim için. Çünkü başka bir boyuta taşınmıştı artık idrakım. E, Tanzimat aydınlarından Ziya Paşa'nın bir lafı vardır, der ki, Ya Rab niçin bu arsada her şahsı arifin miktarı fazlına göre derdi olur füzun? Yani neden bu dünyada insanların idrakının, aklının arttığı ölçüde dertleri de artar? Sorgulamasak, daha çok bilmeyi, daha mutlu olmak uğruna feda etsek hayat daha mı güzel olur acaba? Ben e, idrakım başka bir boyuta taşındıktan sonra evet daha acı çeker olmuştum ama meselelerim değişmişti, dertlerim değişmişti. İnsanların herkesin acı çektiğini düşünüyorum ama acısını atfettiği olaylar idrak durumuna göre birbirinden farklılık gösteriyor. Acıyı en çok e, ben burada gördüm. Şarbat Gula, e, yetmiş dokuz seksen dokuz e, Sovyet istilası esnasında e, bir Afgan kızı e, mülteci kampında yaşıyor ve seksen dört yılında National Geographic e, fotoğrafçıları fotoğrafını çekiyor. Acıyı, gözlerindeki korkuyu o kadar güzel yansıtmış ki bu onu dünyanın en bilinen fotoğraflarından bir tanesi yapıyor. Orada kadınların durumu gerçekten çok acı. Ben buradan acaba bir şey yapabilir miyiz? Görmek istedim bunu ve Afganistan'a gittim. Afganistan evden her çıkışın geri dönüp dönemeyeceğinizin bilinmezliğinde yaşandığı bir coğrafya. Kadının hayattan tamamıyla tecrit edildiği, e, yaşamın e, çok ağır koşullarda gerçekleştiği, çok az sayıda zengin insanın çelik duvarlar arasında yaşamını devam ettirdiği, e, paranın gayri kanuni yollardan genellikle kazanıldığı, devletin varlığının hissedilmediği, Taliban terörünün her an hissedildiği ve tehlikenin nereden geldiğini, geleceğini bilmediğiniz bir coğrafya Afganistan. Orada pek çok kadınla tanıştım. Ee, ulaşmaya çalıştım kadın derneklerinin başında ama onlar da çok büyük hayati tehlikeler içerisinde. Afganistan'da aileme iyi olduğum haberini verebilmek için bir otel lobisine girdim. E, internete bağlanmaya çalışırken Ahsan adında bir çocukla tanıştım. on sekiz on dokuz yaşlarında, onun da İngilizcesi oldukça iyiydi. Bana aslında bir kadının bir erkekle konuşması oldukça e, ekstrem bir durum orada. Ben konuşmayı başlattım. Bana dedi ki, Biz bu topraklarda diğer coğrafyalarda olduğu gibi anne babamızın hayalleriyle büyüyoruz. Çocuğum doktor olacak, avukat olacak gibi. Ama çoğu çocuk hayallerine yaklaşamadan hayatını kaybediyor. Çünkü biz terörün içine doğuyoruz. Başka bir ülkeye gitmek istiyoruz. Hayatımızı kurtarmak istiyoruz. Ama dünyanın gözünde biz potansiyel teröristiz. Afganız. Ben hayallerimin gerçekleşebileceği ümidini taşıyarak yaşamımı devam ettirmek istiyorum dedi. O sırada internete bağlandım. Ee, az önce geçtiğim yerlerde bir bombanın, intihar bombasının patladığı haberini gördüm. Onunla bunu konuştuk. Olmak ve olmamak arasındaki mesafesizlik orada benim yüzüme çarptı. Ve e, bana dedi ki, Ahsan, neyse sen nasıl olsa gidebileceksin buradan. Afganistan'dan sonra bir diğer savaş içerisinde olan coğrafya Irak. Bu defa biletimi Irak'a aldım. Mülteci kamplarına gittim. E, mülteci kamplarında pek çok insanla tanıştım. Çadırlarına beni konuk ettiler. sekiz dokuz kişinin beraber yaşadığı çadırlar. Ümitli, ümitsiz, mutlu, mutsuz, zor durumda, hasta pek çok insanla tanıştım. Pek çok insan hikayesi toplayabildim. Ve e, bir aileye konuk olduğum zaman bu beni çok etkiledi. E, çadırlarında yemeklerini, içeceklerini büyük bir özveriyle bana açtılar. Hep beraber yedik, içtik, konuştuk. E, Sincar Dağı'nda eşinin e, IŞİD tarafından öldürüldüğünü anlatan bir kadın bana dedi ki, seni burada çok iyi ağırlayamadım. Şu savaşlar bitsin de bana da gel, evime de gel. Bu ümidi görmek benim için çok etkileyiciydi. Daha sonra on altı yaşında bir çocukla konuştum. Dedi ki ben Amerika'da okuyacağım. Sonra orada koşturan, top oynayan çocukları göstererek dedi ki onları da yanıma alacağım. Ümit sahibi olmanın hayatta ne kadar değerli olduğunu ve insanın yaşamını devam ettirebilmesi için yegane güç olduğunu ben ard arda okuduğum Stefan Zweig ve Viktor Frankl hikayesinde çok iyi görmüştüm. Stefan Zweig Yahudi bir yazar, Viktor Frankl da aynı şekilde. İkinci Dünya Savaşı patlak verdiği sıralarda eşiyle beraber Brezilya'ya kaçıyorlar. Viktor Frankl da yakalanıyor, onun kadar şanslı değil ve toplama kampına götürülüyor. Viktor Frankl çok ağır koşullarda burada e, yaşamını devam ettiriyor. Ailesi gözlerinin önünde katlediliyor. E, koşullar gerçekten bir insanın kaldıramayacağı boyutta. Ancak ümidi var. Bunu nereden anlıyoruz? İnsanın Anlam Arayışı kitabından daha sonra yazdığı. E, Stefan Zweig ise e, bu gerçeklikten uzakta e, bin dokuz yüz kırk iki yılında artık Yahudiler için bir gelecek görmediği için karısıyla beraber intihar ediyor. Aralarındaki tek fark, biri ümit sahibi, o zorlukların içerisinde dayanabiliyor. Birisi o zorlukların dışında ama ümidini kaybetmiş.
Ben e, insan hikayeleri dinlemenin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Biz işitsel bir toplumuz. Her ne kadar yüzümüz batıya baksa da aslında köklerini doğudan alan bir toplumuz. E, ve bizde irfan, ilim atalarımızdan, babalarımızdan geçerdi. Hikayeler anlatılırdı hep. Biz artık hikaye dinlemeye zaman bulamayan insanlar haline dönüştük. E, hikaye insanlar arasında bağ kurmak dışında insanın kendi özüyle de bağ kurmasını sağlıyor. Benim için hızlı hayat sadece sürekli etkinlik içerisinde olmak değil, insanın özüyle kurduğu bağı güçlendirecek etkinlikler içerisinde olmamak demek. Sözlerimi e, Cemil Meriç'le başlamıştım. Diyordu ki, yaşamak yaralanmaktır, yaralanmak güzel. Bu yaralardan insanlığımın açığa çıkması dileğiyle. Teşekkürler.